Kıyamet günü mutlaka kopacaktır diyor Allah. Ne zaman kopacağını Allah'tan başka hiçbir varlık bunu bilemeyeceğini de söylüyor. Ve kıyametin alametleri de yoktur. Çünkü kıyamet ansızın gelecek diyor Araf suresi 187. ayet. Aniden gelecek bir hadise, bir olay, ansızın gelecek bir olay, bir hadisenin alametleri olmaz. Alametler olursa demek ki o zaman zamanı belirlenmiş, insanlar o zaman tahmin edebilir ve ona göre hayatlarına farklı bakabilirler. Ama Kuranıkerim diyor ki, Allah diyor ki neredeyse kendimden saklayacaktım diyor. Ama kıyamet koptuktan sonra ne olacağını Kuranıkerim çok detaylı bir şekilde anlatmaktadır. Ve mesela çok ilginç, Kuranıkerim Mümin suresinde cehenneme gidecek olanlar ile cehennem bekçiler arasında o diyaloğu, o konuşmayı bile bize vermiş. Şöyle konuşma geçecektir diyor. Biz bu cehennemden çıkmak istiyoruz. Allah'a söyleseniz de o cehennem meleklerine deyip azabımızı biraz hafifletse diye yalvaracaklar diyor. O cehennem bekçileri de şunu diyeceklermiş. Size bu ölmeden önce dünyada peygamberler gelmedi mi? Onların bıraktığı o Kuranıkerim gelmedi mi? Neden ondan faydalanmadınız da hayatınızı ona göre değiştirmediniz? Deyince tabii ki verecek cevapları yok ve bu yüzden tekrardan bu dünyaya geri gelip de hatalarını düzeltmek için bir ikinci şans kesinlikle verilmeyecektir diyor Allah. Size o kadar şans verdim ki, o kadar bir kutsal kitap miras bıraktım, o kadar peygamberler geldi geçti ki diyor, kesinlikle bu ikinci şans bir daha verilmeyecektir.